Merhaba arkadaşlar, ben Nolisence'den Karadut. Bunlar da yanımda Tashkey ve Velo. Torchlight iki oynamaya devam ediyoruz.
Taşki ve Velo. Tashkey ve Velo.
Velo ve Tashkey.
Velo.
Hadi boss.
Let's go boss.
Aa, skill point harcamamışım.
Like a boss.
Pardon, stat point.
Like a boss.
Ah.
Ben sizi yarım saattir bekliyorum. Mimik.
Bir arada ben sizi bekliyordum.
Ya. Bir dakika adam bu, bu boss o boss değil değil mi?
Bu boss o boss abi.
Hangi boss?
Cidden mi?
Evet.
Abi hayır ya.
Bir bekleyin beyler.
Hani şu habire spam yapan.
Benim
Evet o ya. Of.
<laughs> Taşki'nin Tashkey ile bizim korkulu rüyamız.
hangisi ya?
O on sekiz milyon kere öldüğümüz.
Ama üç kişi alırız ya.
Üç kişi olunca bu arada biraz daha güçlü oluyor.
Ya tamam. Ben sadece spamlara odaklanacağım, tamam mı? Aslında hayır hayır.
Tamam ben...
Sadece hayır Velo Velo. Çünkü Velo'nun şeyi var.
Ne?
E, multiple targetlara vurabiliyor. Şey Velo. Sen ha, habire dolaşıp spamlara vuracaksın, tamam mı?
Hı. Hı hı.
Bu arada ben level atladım.
Daldım.
Dur gitme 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 dur bekle gitme.
Gidiyorum.
Gitme hayır gitme.
Aa, bu skeleton'a tıklayınca mı o spawn oluyor?
Evet aynen öyle.
Ha. Şuradan devam edince nereye gidiyor?
Gitme.
Hiçbir yere gidemiyorsun oradan.
Aa. Ya ben bu botu, boss'u hiç hatırlamıyorum ya.
Maalesef.
Hatırlama abi. Çok güzel değil yani.
Evet hatırlamasan da.
Bir saniye. dokuz, dokuz şey harcıyormuş. Yani altı kere kullanabiliyorum benim şeyi. Pardon, yedi kere kullanabiliyorum benim skill'i. Neyse, yapacak mıyız?
Başlatıyorum.
Neredesin adam? Başla.
Başla başla. Anladın mı Velo? Sadece spawnlara bak.
Sevgiler saygılar millet.
Spawnlar dediğin şu ortadan çıkan şeyler mi?
Hayır ortadan çıkmayacaklar.
Abi her taraftan çıkacaklar, korkma sen.
Ha. Her taraftan çıkacaklar evet aynen öyle. Hatta boss şunları kesince gelecek garip diyor. Yok geldi.
Oha!
Mordok.
O da ne?
Dur ilk önce generalları keselim mi?
Bu
Evet.
Mordrox. Yaşasın, level dokuz oldum. Dur, skill point, skill point. Hayır, bana vurmayın, skill point veriyorum şu anda. Hayır.
<laughs>
Z. <laughs>
Çok fazlalar.
Ben bir şey göremiyorum. Ya da her şeyi görüyorum.
Çok fazla.
Bu arada adam crit şansı işte burada çok işe yarıyor.
Ha.
Çünkü ben bir length üzerindeki herkese vuruyorum ve yarısında falan crit geliyor genelde.
Ben crit vuruyorum abi. Mordok knockback yemiyor, sevgiler saygılar.
<laughs> Ay bir zahmet ona mı naklik edeceksin adam?
<laughs> Oha şeyler, okçular var, okçular var, okçular var.
Nak yemiyor mu?
Artık
Dalmaya çalış. Okçu hangisi?
yok, okçular yok.
Velo spamları kes.
Sizin için daha hayırlı bir iş yapıyorum onun yerine.
Ne? Boss'a mı?
Abi boss'a dalarım ben. Sen spawnları kes.
Boss'a bak. Spawnları kesmen çok daha iyi.
Lousy Stuff.
Nedenini açıkladım sana daha önce.
Bu arada La- e, Boss'ta Lousy Stuffy dediği hangisi?
Bu arada <laughs> evet hiçbir fikrim yok abi.
Şu küçük şeyler mi?
Okçuları kes, öyle okçular var.
Uçular dediğin şu elleri yanan şeyler mi?
Hayır.
Ve ben kaçamıyorum.
Ellerinde yay olanlar var abi, öldüm.
Portu açabiliyor muyum? E, po- tam portal kurum.
Hayır hayır geliyorum. Hemen hemen dibindeyim zaten.
Ha. Portalımız mı var?
Portal gerek yok.
Ha, bu arada bir geriye bir plan portal kursana adam.
Gerek yok abi. Çok yakın, direkt şey yaparsın. Geldim yani.
Hayır çünkü para yok.
Geldim geldim şu an oradayım.
Hayır hayır ölürsek tamam.
Abi okçuları kesin önce. Okçular çok pis D P S vuruyor. Niye bana dalıyor ki bu?
Çünkü yakındasın abi.
Dota mantığıyla düşün.
Vur kaç.
Neyse en azından çok fazla ölmedik.
Ben bir kere öldüm.
Ben hiç ölmemeyi başardım.
Daha yarısındayız gerçi de.
Okçular
Fark ettim.
Tamam ben temizlemeye çalışıyorum.
artık yok.
Tamam. O insanı şey mage'leri öldürsene. Velo. Neyse tamam öldürmüyor. Gel buraya.
Siz alıyorsunuz bana deyip ama.
Shatter yaptım ben şuradaki. Oy.
Ben zıbaracağım yakında.
Gel yanıma. Heal veriyor benim bot.
Hadi zıbar. Okçular. Taşki.
Öleceğim ben öleceğim. Öldüm mü? Öldüm evet.
Öldüm.
İlk defa öldüm bu arada bu boss'ta.
Ben de.
Ben ölmedim hala.
Outlander class çok kolay oluyor ya range olunca.
Hı.
Direkt uzaktan vur kaç abi. Okçular.
Dalıyorum. Bu arada sarı damage ne oluyor? E, mavi damage ne pardon, sarı damage ne oluyor? Mor damage ne oluyor?
Nasıl yani?
Bilmiyorum ama ben öleceğim.
Yine mi?
Evet. Çünkü şeyim yok, botum yok.
Bu arada etrafta iki üç tane minion bırakın çünkü hepsi bitince tekrar spawn oluyorlar.
Şimdi hepsi bitince mi spawn ediyor?
Yaklaşık öyle bir şey de. Sayıları çok azalınca ve oy gidiyordum az daha.
Mı yapıyor?
Ne kadar yakınımda durursan o kadar iyi heal'lerim sana.
Şu büyücüden kurtul. Range'den, range'lerden kurtulun abi. Geri kalanını sallayın.
Tamam ben Archer'ların spawn noktasında duruyorum.
Ya da boş ver. Ha, geldiler.
Ölmedim lan daha bunlar.
Oh. Tüm Archer'ları critle öldürdüm.
Oy, iki arada bir derede kaldım abi.
Evet, ölümünü izledim ben düz.
Geldim.
Dal.
Uy.
Kustu.
Kustu ve kusunca şey çıkıyor içinden.
<laughs> Gördüm. Radyoaktif atık.
<laughs> Hadi abi ölecek.
Geldim, dalacağım ve ölecek.
Shield'lara siz dalsanız daha kolay olabilir aslında. Ben dalıyorum dalıyorum bir şey yapamıyorum shield'la.
Ben direkt...
Pardon, shield'a.
Ölüyorum.
Kaç.
Şu bak şeyleri temizle Velo. Velo!
Ben temizliyorum, ben temizliyorum.
Neylere? Ben de ölüyorum noob. Hatta ben kaçtım.
Şu okçuları temizlemek lazım ya bir dakika.
Bu arada okçuların gelmemesi için yöntem buldum sayılır.
Nasıl?
Nasıl?
Boss'u öldürmek.
<laughs>
Bravo. Biz nasıl düşünemedik? Bu arada boss iniyor.
Evet fark ettim.
Ben de iniyorum.
Boss indi.
Odaklanın.
İnemedi.
İndi.
Öldüm.
İndi.
Öldüm.
İndi.
Geliyorum.
Item'ı ben aldım. Ben niye saldıramıyorum?
Item.
Şimdi bakalım. Hiçbir hiçbir güzel şey yok ya.
yetmiş iki vuran pistol var. İsteyen var mı?
Ben.
Gel. Hem de iki soketli.
Pistol güzel. Ey güzel. Ver.
Dur şu şu.
Şu yukarıdaki lootları da alın da siz. Crossbow buldum lan. Şimdi pete malzeme. Hop. Aa, Rune Master setine başka parça buldum velo. Bu tamam. Hmm. Pantolonu değiştirelim. Bunu sat. Hmm. Tamam, buna gerek yok. Bunu sat. Onunki daha fazla vuruyor. Bunu sat, sat. Aa, bunu alabilirim. Bunu da sat. Bunu da sat. Sonra bakalım.
Şey altmış vuruyor. Bu saat bu şey seksen dokuz vuruyor çünkü. <laughs> Hmm. Tamam. Şey, Velo'nun bilgisayarı kapanmış arkadaşlar. Velo'nun bilgisayarı kapanmış. Windows Update <laughs> tam zamanında. Neyse, boss'u kestik en azından, bir öncekine göre çok daha az öldük. Ya bir önceki videoları face, ne Facebook, YouTube'a koydum ama onları tekrar büyük ihtimal sileceğim. Ee, ben Nolisence'den Karadut. Yanımda ta- şu an Tashkey var. Velo Windows Update ile uğraşıyor. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bizi izlemeye devam edin. <laughs> Windows Update'e kaldı abi.
Abi of.
<laughs> O değil de ben şey anlamadım. Windows Update'ini Steam'den yazdım. Nasıl Steam'den yazabiliyor?
Şey mobile.
Ha, mantıklı. <laughs> Ben videoyu bitirdim abi.
İyi abi iyi. Of gel sana pistol vereyim ben bu arada. Ayrıca güzel bir şey de vereceğim. Sende bana uygun bir soket var mı?